Merhaba arkadaşlar, bugün size bir çekilişten bahsedeceğim. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam. Bugün size bir çekilişten bahsedeceğim. Tunga'yla yapacağız bu çekilişi. Ben de 100 abone olarak, sen kaç abonesin? O
35'im.
Tunga'da da
Ya ben zevk için Efe'nin, daha doğrusu Efe'nin 100 abonesini kutlamak için diyelim.
aynen. O sırada sen de 40 olursun herhalde 6 güne.
Olurum olurum.
Öyle bir çekiliş yapacağız. Ben 100 abone özel.
Ne çekiliş yapacağımızı söylemedim. Öyle bir
Minecraft Premium hesap.
Evet gençler, Minecraft Premium hesap çekilişi yapıyoruz.
Bak.
Hem kanalda
Şimdi öldüm. Şimdi şöyle bahsedeyim size. Eğer hesapta sorun olursa bana söyleyin, ben size yeni hesap veririm. Bu arada yorumlara Skype adınızı, gerçek adınızı, soyadınızı ve Gmail'inizi yazın. Skype'da
Efeciğim, bir şey diyorum, bir form hazırlasak. Direkt videonun altına onun linkini koysak, ondan yapsalar.
ben yapmaya çalıştım da uğraşasım gelmedi.
Ben yapayım. Ya altta linki olacak gençler.
Aynen, alta linkini koyacağız.
Linki olacak. Oradaki şeyleri doğru yazarsanız size
Alta da katıldım yazın da. Bu arada katıldım yazın.
evet alta
Eğer şeyde yoksanız katılmamış sayılırsınız formda.
evet.
Abi bu adam ölmüyor.
Alta katılıyorum. Alta şöyle yazacaksınız.
Ölmedi.
Katılıyorum. Sonra e-mailinizi yazacaksınız.
Aynen. Öyle yazın, sonra çekilişi yapacağım. Çekilişte hiçbir şekilde hile kullanmayacağım. Yani mesela Tunga da katıldı diyelim. Arkadaşına çıkardın o falan, yani Tunga'ya çıkarsa eğer arkadaşına çıkardın bilmem ne bilmem ne demeyin. Bu arada yedek talihli de olacak. Yani şöyle olacak. Mesela atıyorum Tunga'ya çıktı. Tunga uygun değil. Tunga'ya hiçbir şekilde ulaşamıyorum ben. O zaman Tunga mesela o zaman iki gün içinde Tunga'ya hiç ulaşamazsam bir daha çekiliş yapacağım ve Tunga'yı sileceğim o çekilişten.
Acaba iki kişi mi çıkarsak çekilişten? Eğer biri olmazsa diğerine verelim.
Evet. Ya bir tane de talihli olacak. İşte o da olmazsa bir daha çekiliş yapacağım. Öyle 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 öyle.
Zaten o kadar da şey olmaz. O kadar da.
Sanki çok kişi katılacak da yani. Bu arada nasıl olsa bana çıkmaz, bende şans yok, katılmayayım demeyin. Çünkü Öldür öldür. Aa, öldüremedim. Nasıl olsa bana çıkmaz demeyin. Çünkü ben mesela 400 bin abone, 500, 600 bin abone bir kanal değilim. Öldüm. Oha. Kaç. Öyle bir kanal değilim. O yüzden de ya bu adamda ping mi var, bende mi ping var?
Anlatmaya çalıştığı şey zaten buna 300 kişi katılmayacak. Zaten biz 100 kişiyiz.
Yani en fazla 10-15 kişi falan katılır. 100 kişinin atıyorum yarısı da bizler.
Benden de 5 kişi belki de
Yarısı da bizler desek. Gizli oyuncu ne yapıyorum? Ben bu herifi tanıyorum ha. Skype ver diyorum, herif vermiyor ya.
çıkma ihtimaliniz çok büyük. Bunu demeye çalışıyor.
Aynen boşuna bana çıkmaz. Ben katılmayayım. Abi bende ping var. Bana çıkmaz demeyin. Çünkü çıkabilir.
Evet.
Şey de olabilir. Mesela büyük ikramiye de çıkabilir öyle. Ama ben yine de katılmıyorum büyük ikramiye. Neyse öyle işte. Neyi anlatmadım? Şifresini geldiğini hesabı aldığınızda şifresini değiştirmenizi öneririm.
Bitiriyor.
Çünkü başkaları ulaşabiliyor. Çünkü biz de şey bir siteden almıyoruz. Skin'i de değiştirebilirsiniz. Oha rekt.
Anlatmaya çalıştığı şey size çıkar çıkmam, bana çıkmam diye merak etmeyin. Zaten top top kaç kişi katılacak. Bir de şifrenizi değiştirmenizi öneririm.
Aynen, başladığında şifrenizi değiştirir veya şifreyi değiştiremiyorum derseniz o zaman ben direkt hesabı nereden aldığımızın şeyini size yollarım Skype'tan.
Tamam.
Öyle 50 tane hesap alabilirsiniz isterseniz. Evet.
Oradan yardım alırsınız. Bitir o zaman.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.